Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz yapımı çok kolay ve lezzetli olan, çay demlenene kadar çabucak yapabileceğiniz sebzeli krep tarifini paylaşacağım. Buyurun yapımına geçelim. Hamurumuza geçmeden önce malzemelerimizi doğrayalım. 4 adet yeşil biberimiz var. Yarım demet maydanoz, 1 adet kapya biber, yarım demet dereotu ve bir patatesimiz var. Malzemelerimizi doğramakla başlayalım. Hamurumuz için 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ilave edip mayamız aktifleşene kadar birkaç dakika bekleyelim. İçerisine 2 adet yumurta ilave edip tekrar bir çırpalım. İçerisine doğradığımız malzemeleri dökelim. Rendelediğimiz patatesimizi de ilave edelim. Hepsini karıştıralım. Ve unumuzu ilave edelim. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edip hepsini tekrar bu şekilde çırpalım.
2 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Kontrollü dökmekte fayda var. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber ve 50 gram kadar beyaz peynirimizi ilave edip tekrar karıştıralım. Bu şekilde üzerini kapatıp hamurumuz mayalanana kadar bekleyelim arkadaşlar. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Hamurumuzu pişirmeye geçelim. Tavamızı yağladık. Ocağımızın üzerine aldık. Ocağımızın ısısı orta derecede olmalı. Hamurumuzdan tavamıza ilave edip kepçemizin tersiyle hamurumuzu yayalım. Hamurumuzu her tavamıza döktüğünde her seferinde tavamızı mutlaka yağlayalım arkadaşlar. Hamurumuzun üzeri bu şekilde kuruyup göz göz olduğu zaman hamurumuz pişmiş demektir. Şimdi diğer tarafını döndürüp bu tarafını da pişirelim. Kreplerimiz pişti arkadaşlar. Çok kolay ve çabuk bir şekilde pişirdik. Şöyle keserek ben size göstereyim. Bakın. Yapımı çok kolay ve lezzetli olan bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.